Pir Sultanım geldi uşak münkirlerin.
Evet değerli canlar, değerli dostlar, çok kıymetli misafirlerimiz, hepiniz hoş geldiniz. Başımız üstüne geldiniz. Programımıza başlayacağız. Alevi felsefesinin sıcaklığı, Hacı Bektaş Veli'nin hoşgörüsü, Hazreti Ali'nin direnişi ruhuyla hepinizi tekrardan selamlıyoruz. Saygılarımızı sunuyoruz. Hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Semah döneriz. Saz çalarız, cem ederiz. Kurban pişiririz hak için. El ele veririz, yüz yüze geliriz. Omuz omuza veririz hak için. Pınar olur kaynarız, çay olur çağlarız, durulur deniz oluruz hak için. Yaşarız coşku ile, cenk ederiz sıdk ile, üretiriz bereket ile, bölüşürüz pay ile hak için. Dün söylenmediği için bugün unutulan, şimdi yazılmazsa yarın kaybolacak olan, tarumar edilmiş bir Alevi gerçekliğimiz için Karakoçan Alevi Kültür ve Dayanışma Derneği çatısı altında bir araya geldik. Hepinizi tekrar saygıyla, sevgiyle selamlıyoruz. Gelin canlar bir olalım. Anıları önünde saygıyla eğiliyoruz. Yolları yolumuzdur, mücadeleleri mücadelemize ışık tutacaktır. Merhaba canlar, saygıdeğer dostlar, misafirler. Hepiniz hoş geldiniz. Yolun yüceliği, adaleti, hakikati, sevgisi, hoşgörüsü, felsefesi, pirlerimizin, mürşitlerimizin ve taliplerin candan can yaratan sıcaklığıyla hepinizi saygıyla selamlıyoruz.
İnsan ve insanlığı merkezine alan felsefemiz, insan anlaşılmadan kainat anlaşılmaz demiştir. Hakikate erişmenin yolu olarak her şeyi kendinde aramıştır. Sevgiyi, sadakati, direnişi Yezid'e karşı Hazreti Ali'de, Hızır Paşalara karşı Pir Sultan'da, Emevi saltanatına karşı Eren Hak diyen Halacı Mansur'da, siyasallaştırıp içi boşaltılan radikal dinsel anlayışlara karşı Ehl-i Beyt'ten, layık olmayan Cumhuriyet zulmüne karşı dik durmayı Pir Sultan, Pir Seyit Rıza'dan, boyun eğmemesi derisi yüzülen Seyit Nesimi'den öğrendik. Bu yol ulularımızın önünde saygıyla eğiliyoruz. Bugünkü bu çıkışımız ve buluşmamız kaybettiklerimizi yeniden bulmak, köklerimizle buluşmak, külle, küllerimizden yeniden yaratılmaktır. Aynı sofrada oturup aynı tas ve tabakta hak lokmasını paylaşmaktır. Alevi felsefesinin bir hırka bir lokma mütevaziliğine yeniden buluşma mücadelesidir. Kapitalizmin köle haline getirdiği bireyciliğe, beyciliğe karşı toplumsallaşmak, canlardan can olmaktır. Hepimiz birimiz, birimiz hepimiz için anlayışımızın, insanlığın, kültürlerin, halkların demokrasi, barış, özgürlüğü içinde kardeşçe kucaklaşmasının mücadelesidir. Çocuklarımıza ve gelecek kucaklara, kuşaklara edep erkanımızı taşıma mücadelesidir.
Azadiya Kurdistan. Saygıdeğer Karakoçan halkı, Genel Başkanımız Sayın Kemal Burkay aramızda.
Tamam arkadaşlar.
Umutların tükendiği an ve mekanda hazır ve nazır olan Hızır'la yeniden buluşma zamanıdır. Darda, zorda, yolda kalanın kurtarıcısı Hızır'ı yeniden evlerimizde görmek istiyoruz. Alevilik iktidar karşıtı bir anlayıştır. Ne iktidar olmak ne de iktidar ve güç yandaşlığı yapmaktır. Bu duruma düşmek ise mazlum ve mağdurdan uzaklaşıp zalimin safında yer almaktır. Bu davranış Alevi felsefesine göre yol düşkünlüğü ve aslından uzaklaşmaktır. Yani haramzadeliktir, muaveliktir, yezidiliktir.
Bijî Azadiya Kurdistan! Bijî Azadiya Kurdistan!
Bu iktidarcı anlayışlar bize Kerbela'yı, Sivas'ı, Maraş'ı, Çorum'u ve bin dokuz yüz otuz sekizde Dersim katliamını ve Roboski katliamlarını yaşattılar. Derisi yüzülen, idam edilen, taşa tutulan yol ulularımız ve pirlerimiz yolumuzu aydınlatmaya devam etmektedirler. Dönen dönsün ben dönmezem yolumda diyen Pir Sultan'ın bu sözü bizim için ışık ve referanstır.
Yolundan, yolundan.
Öteden beri tüm egemenler Aleviliğimizi en ağır suçlama ve iftiralarla itham etmişlerdir. Şimdi ise sadece Hazreti Ali sevgisiyle sınayarak tanım getirip Aleviliğimizi reformize etmek istiyorlar. Hiç kimse bizi tarif etme cesaret ve cüretini kendisinden görmemelidir. Hakları da değildir, hadleri de değildir. Biz Aleviler inancımızı, kültürümüzü bu denli zor koşullara rağmen yaşayarak tanımlıyoruz zaten.
Kendisine layık, demokratik, cumhuriyet diyen bu ülkede bizler de eşit yurttaş, yurttaşlık hakkımızı kullanmak, inanç ve ibadetimizi kendi mekanlarımızda yapmak istiyoruz. Bunların önündeki engellerin kaldırılması talebimizi bir daha huzurlarınızda yenilemek istiyoruz. Bir ve birlik olmak umuduyla, saygıyla selamlıyoruz. Hızır on iki imamlar yardımcınız olsun. Yolumuz açık olsun.
Teslim olsun garip canımız. Dönen dönsün ben dönmezem yolumdan, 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 yolumdan.
Şimdi de değerli canlar, değerli misafirler, sizlere bu derneğin kurulmasında, bugüne gelmesinde ve yarınlarında sizlere hizmet, hizmet etmek, canların hizmetine sunmak için büyük emek veren, büyük katkılar yaratan derneğimizin yönetim kurulunu huzurlarınızda sizlere takdim etmek istiyoruz. Başkanımız Nigar İla arkadaşımız, hemen yanında yönetim kurulundan yine bir kadın arkadaşımız, olmazsa olmaz kurumlarında var olduğunda kadının rengiyle, kadının rengiyle, yaratıcılığıyla kendisini gösteren Gülender Zürel arkadaşımız, yine büyük emekleriyle yönetim kurulu üyemiz Sayın Ali Doğan arkadaşımız, yine büyük emekler sahibi Rıza Bal arkadaşımız, yine işini, zamanını kendisinden alıkoyarak sürekli yanımızda olan bu derneği, derneğin yürümesi, sizlere katkı sunması için hiçbir fedakarlıktan kaçınmayan Hıdır Güzel arkadaşımız, Yine hemen yanı başımda değerli katkılarıyla, emeğiyle bugünlere bu derneği getiren Hasan Arslan arkadaşımız. Arkadaşlarımızın yönetim kurulu şahsında hepinizi tekrardan selamlıyoruz, saygılar sunuyoruz. Yine affınıza sığınarak bir arkadaşımızı unuttum. Ee, çalışma arkadaşımız Sayın Mustafa Timuçin arkadaşımız. Aynı zamanda pirimizdir. Saygıyla ellerinizden, ellerinden öpüyoruz.
Zalim şarkına geri kaldık, varamadık farkına, pirim farkına. Darda kaldık, yetiş yetiş pirim hu bu yardım. Ufukta bütünlükte görünmez oldu can can görünmez oldu.
Yine değerli arkadaşlar, aramızda misafirlerimiz var. Çok yoğunca misafirlerimiz var. Hepsini ismini tek tek almaktan ziyade huzurlarınıza buraya gelmiş oldukları için, bugün de bizi yalnız bırakmadıkları için hepsine hoş geldiniz diyoruz. Huzurlarınızda saygılarımızı sunuyoruz. Yine çelenk göndererek bizlerin yalnız bırakmayan, katkı sunan değerli esnaflarımız ve misafirlerimize sonsuz teşekkürlerimizi bir borç biliyoruz.
Gidişte meydan dedi,
Yine bugün halkımızın, değerli canlarımızın burada buluşmasında emeği olan köy muhtarlarının ve köy minibüsçülerine emeklerinden dolayı teşekkür ediyoruz. Huzurlarınızda selamlıyoruz.
gelişin nereden beridir? Gelsene ihvan dediler.
Yine değerli arkadaşlar, derneğimizin bu noktaya gelmesinde çok ciddi emekleri olan, katkıları olan e, esnaflarımız oldu, iş çevreleri oldu. Birkaçını sizlerle paylaşmak istiyoruz. Onların huzurunda katkı sunan tüm esnaflarımızı, tüm katkı sahiplerini selamlıyoruz.
Katkılarından dolayı Sayın Tuncay Avar'a, Hüseyin Artur'a, Murat Görgü'ye, Demirel Selçuk'a, Alişan Güzel'e, Sinem Perdecili'ye, Ziyaettin Özbey'e, Badran Köyü köyüne ve tüm Karakoçan esnaflarına huzurlarınızda teşekkür ediyoruz, saygılarımızı sunuyoruz.
Aç Allah'a şükret elin, kesiver gıybetten dilin.
Değerli arkadaşlar, değerli arkadaşlar, sizlerin de bildiğiniz gibi Aleviliğin felsefesi çok derindir. Bizler bu felsefenin, bu inancın, bu kültürlerin devamcıları olarak, mensupları olarak kendimizle gurur duyuyoruz. Yine birlikte yaşadığımız bu topraklarda dostça yaşadığımız, kardeşçe yaşadığımız tüm halklarla, tüm etnik yapılarla, tüm inançlarla, tüm kültürlerle eşit, özgür, kardeşçe yaşamak istiyoruz. Bu yaklaşım, bu tavır, bu duruş Alevi felsefesinin olmazsa olmazıdır. Bizler Alevi felsefesi hepinizin bildiği gibi özümsediğimiz, yüreğimize kazıdığımız yetmiş iki millete aynı nazarda bakarız. Alevilik felsefesi secere sormaz. Kabe'si insandır. Alevi felsefesinin tenceresi ayrı olmaz. Lokması birdir. Aynı tastan, aynı tabaktan, aynı kabak, kaptan yemek yeriz. Bu derneğin siz canların hizmetinde sizlere ileriye dönük değerli katkıları, hizmetleri sunması için sizlerin de takdir ettiğiniz gibi katkılarınıza, maddi manevi desteğe ihtiyaç vardır. Bu konuda tüm katılımcıları, tüm canların duyarlılığını bekliyoruz. Her zaman yanımızda ve bu derneği eviniz gibi kullanmanızı sizlerden rica ediyoruz. Şimdi de değerli arkadaşlar, değerli canlar, değerli dostlar, konuşmasını yapmak üzere dernek başkanımız Sayın Nigar İlay'a mikrofonu veriyoruz.
Merhaba sevgili arkadaşlar. Cana can katanlar, Kabe'sini insan yüreğine inşa edenler. Merhaba onurlu insanlar, erenler, merhaba sevgili canlar. Hepinizi sevgi ve saygıyla selamlıyorum. Bu toplumu, bu güzelliği, içtenliği burada görmek bizleri onurlandırdı, sevindirdi ve hepinize tekrar hoş geldiniz diyorum. Alevilik evrenseldir. Alevilik insan sevgisidir. İnsana saygıdır. Özünde insan olgusu vardır. Güneş sonsuzdur. Doğa sonsuzdur. Sevgi sonsuzdur. Alevilik mazlumdan, ezilenden, haksızlık, haksızlığa karşıdır. Ezilenden yanadır. Alevilik Hallacı Mansur, Şeyh Bedrettin, Pir Sultan'ın duruşuna sahiptir. Irkçılık yoktur. Barış ve hakların kardeşliği şiarıyla, enel hak insan olgusuyla yetmiş iki millete aynı nazarla bakar. Alevilik cins, Alevilikte cins ayrımı yoktur. Kadın erkek eşitliği vardır. Biz Aleviler yaşadığımız bu coğrafyada ve bu ülkede hep horlandık. Ötekileştirildik. Yaşadığımız bu yirmi birinci yüzyıl dünyasında bile varlığımız, kültürümüz, inanç ve ibadetimiz hala tartışmalı olup yönetenler tarafınca tariflendiriliyor. Bizler bu ülkede birlikte yaşadığımız kardeş halklar ve inançlarla eşit ve özgür yaşamak istiyoruz. İnançlarımızın önündeki engeller kaldırılmalı. Kültürümüze dayalı statümüzün yasal ve anayasal güvence altına alınmasını istiyoruz. Yurttaş olarak vermiş olduğumuz vergilerin bizim inanç merkezlerimize ve kültür kurumlarımıza inşasında kullanılması talebimizi yeniliyoruz. Biz Aleviler olarak hep barıştan ve halkların kardeşliğinden yana olduk. Sizlerin de takdir ettiğiniz gibi bölgemizde otuz yıla varan bir savaş ve satış, çatışma ortamı yaşandı. Nice ocaklar söndü. Gencecik insanlarımızı toprağa gömdük. Anaların yüreği, yüreğine kor ateş düştü. Ancak hepimizin tanık olduğu gibi yaklaşık yedi sekiz aydır bir barış müzakere ve diyalog süreci yaşıyoruz. Bu süreçte rol ve risk alanları
Hemen yanı başımızda cami var. Camide sena okunuyor. Ondan dolayı affınıza sığınarak kısa bir süre ara vereceğiz. Tekrar devam ediyoruz.
Gerçekten zorlandığımızın farkındayız. Ama bildiğiniz gibi bir programımız var. Mümkün mertebe sizlerin affınıza sığınıyoruz. Ee, bir dağılmayalım arkadaşlar. Bu programı hep birlikte zengin ve verimli bir şekilde geçirme arzusuyla e, dağılmayalım diyoruz. Sayın Başkan konuşmasına kaldığı yerden devam edecektir.
Biz Aleviler olarak hep barıştan ve halkların kardeşliğinden yana olduk. Sizlerin de takdir ettiğiniz gibi bölgemizde otuz yıla varan bir savaş ve çatışma ortamı yaşandı. Nice ocaklar söndü. Gencecik insanlarımızı toprağa gömdük. Anaların yüreğine kor ateş düştü. Ancak hepimizin tanık olduğu gibi yaklaşık yedi sekiz aydır bir barış müzakere ve diyalog süreci yaşıyoruz. Bu süreçte rol ve risk alanlarını selamlıyoruz. Ülkemizin selameti, toplumumuzun huzuru için bu süreci desteklediğimizi ve yanında olduğumuzu belirtmek istiyoruz. Bu derneği kurmamızdaki Bu derneği kurmamızdaki amaç Alevi canlarımızın kaybettiği kültürünü, asimile edilen dilini ve insanlığa dair olan o hümanist ve hoşgörülü felsefesini yeniden inşa etmek ve insanlığın hizmetine sunmaktır. Hedefimiz bu dernekler çatısı altında bir araya gelip öz gücümüze dayalı örgüt duruşumuzu toplumsal olarak muhalefeti dinamik gücüne dönüştürmektir. Buradan sizlere çağrımız bizleri yalnız bırakmamanız ve bizlere sahip çıkmanızdır. Alevilik mazlumdan ve mağdurdan yana olmaktır. Ancak sizlerin de bildiğiniz üzere birçok Alevi kurumu ve şahsiyetler Alevi toplumunu yaşamış olduğu sorun ve sıkıntılara müdahil olmak yerine sisteme yedeklemek, iktidara yaranmak ve bireysel kariyer ve çıkarlarını esas almaktadırlar. Bu duruşun Aleviliğin, Aleviliğin özüne ters düştüğünü dikkatinize çekmek istiyoruz. Hazreti Ali'nin de dediği gibi aslını inkar eden haramzadedir. Bu duruma düşmek çizgi dışılık ve yol düşkünlüğü olduğunu hepiniz biliyorsunuzdur. El ele el hakka, bir ve birlik ve yetmiş iki millete aynı nazarda bakan ulu ve yüce yolun hakikati, adaletiyle hepinizi tekrardan saygı ve sevgiyle selamlıyorum. Yolunuz açık olsun, Hızır ve on iki imamlar sizinle beraber olsun.
Başkanımızın konuşmasından dolayı kendisine teşekkür ediyoruz. Şimdi de değerli canlar, aramızda pirlerimiz var. Pirlerimiz siz değerli canları selamlamak istiyorlar.
Pirlerimizden Pir Mustafa Dede, Kerim Dede, Mustafa Timuçin Dede, Pir İnanç Dede, Doğan Dede, Pir Süleyman Dede'yi huzurlarınıza davet ediyoruz. Şimdi de konuşmasını yapmak üzere sizlere hitap edecek olan pirimiz Mustafa Dede'ye mikrofonu veriyorum.
Değerli canlar, hepsine aşkı niyaz ederim. Bugüne kadar gördüğümüz işkence ve zulümden kaynaklanan bir olaydan dolayı sürekli inançlarımızı istismar edip bugünü ancak bugün bir araya gelip sizlerle söyleşi yapabildik. Bilmezlikten gelip red ve inkar, Türkiye toplumunun tarihten bu yana çok sınıflı, çok haklı ve çok dinli, inançlı bir toplum olduğunu bilmeyen yoktur. Sınıfsal açıdan emekçiler, ulusal planda Kürtler ve diğer azınlıklı inançsal planda Aleviler başta olmak üzere Hanefi, Hanifilik dışında diğer inançları görmek gelmek, buna bağlı olarak demokratik, demokratik haklar ve red imkan edilerek on dokuz yılın son çeyreğinde bu yana sistematik bir etno-dinsel arındırma ihtiyaç hissederek yönetiminden bu yana tek tipileştirme, tek İslamlaştırma. Sevgili canlar, özür dilerim. E, sıcaktan dolayı bir takım sıkıntılarımız olabilir.
Yakın tut biraz abi.
Türk devletinin resmi ideolojisi gerçekte Alaturka faşizmden başka bir şey olmayan Türk İslam sentezisi, geçmişteki imtiyazsız, sınıfsız kaynaşmış bir kültür, kültür kitle yutturması gibi Türklük adına ırkçılığı, İslamlık adına bir Sünni mezhep olan Hanifiliği temel alarak oluşturduğu.